Memurlar Haber kanalında hepinize merhabalar arkadaşlar. Son dakika gelişmesiyle sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda özel bir haberle sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Bu videoda 4 farklı iş kolunun 1 Kasım sonrası alacağım net maaşları sizlere sunacağız. Sonuna kadar izlemeniz yararınız olacaktır diyorum. Kendinizi kapsamasa bile kendi maaşınızla kıyas yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü 4 farklı iş kolunu aynı videoda derledim. Farklı farklı video yapmadım. 4 farklı iş kolunu aynı videoda, tek videoda net 1 Kasım 2020 sonrası alacağı bütün detaylı bir şekilde maaşlarını sizlere yansıtıyorum. Bu videoda aynı zamanda kanala abone olursanız kamu işçileri adına, belediye işçileri adına, TYP işçileri adına hiçbir gelişmeyi, hiçbir özel haberi kaçırmazsınız. Bildirimleri açın, zili açın ve kanala abone olun diyorum ve detaylara geçiyorum arkadaşlar. Bu video özel bir videodur, bilginiz olsun. Evet, ilk maaşla başlayalım arkadaşlar. 1 Kasım 2020 itibariyle Ankara'da Kredi Yurtlar Kurumu'nda 696'lı bekar temizlik kat görevlisi %20 vergi dilimindeki maaşı net şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Bekar temizlik kat görevlisinin ayda 26 gün çalışma yapıyorsa net maaşı 2676 TL, net AGİ 220 TL 72 kuruş, net sosyal yardım 271 lira 23 kuruş, net yol yardımı Büyükşehir Belediyesi'nde ise 409 lira 19 kuruş. Net günlük yemek yardımı 9 TL, 26 günden 234 TL. Sendika aidatı kesintisi net 99 lira 82 kuruş. Toplam net ele geçen miktar 3710, ekranda da gördüğünüz miktar. Besi olandan ayrıca %3 BES kesintisi yapılır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Not: ayrıca yemek ücret günlük çalışılan gün sayısına göre ödenir. Örnek işçi ayda 10 gün çalışırsa 10 çarpı 9 90 TL alır. Sosyal yardım ve yol ücreti 30 gün üzerinden 30 günü aşan izin ve rapor harici tam olarak ödenir. Sosyal yardım ve yol ödemesinde işçinin ayda kaç gün çalıştığının önemi yoktur arkadaşlar. Bir günlük yevmiye net 89 lira 20 kuruş, 29 Ekim mesai ücreti net 178 lira 40 kuruş. Ayrıca ek ödeme 90 lira 78 kuruş, kıyafet ücreti 51 lira 47 kuruş, 10 yevmiye ikramiye 890 TL 20 kuruş. Kıstel yem şeklinde 31 Aralık 2020 tarihinden önce İl Müdürlüğü bütçe plan ve takvimine göre yararlanacaksınız arkadaşlar. Ayrıca 1 Kasım ile 14 Kasım arası bu haklardan kişisel yem şeklinde yararlanacaksınız. KYK 18. İş kolunda yetkili sendika TOLEİS'tir. Bilmeyenler için ileteyim. İsteyen iyi olur, istemeyen dayanışma aidatı verip sendikaya üye olmadan da tüm bu yukarıda saydığım haklardan yararlanır diyorum. Ve diğer İşçi kardeşlerimiz için diğer yere geçiyorum arkadaşlar. Gençlik ve Spor Genel Müdürlüğü 696'lı güvenlik görevlisinin 1 Kasım 2020 itibariyle alacağı maaş ve sendikalıklar birazdan geliyor arkadaşlar. Bu hesaplama %20 vergi kesintisiyle birlikte yapılmıştır. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Brüt maaş 3289 lira 12 kuruş. Net maaş 2211 lira 64 kuruş. AGİ 331 lira 9 kuruş. Yemek günlük ücret 9 TL, 9 çarpı 12 108 TL. Çalıştığınız gün kadar ödenir. Ayda 12 gün çalışmış olarak varsayıyoruz. Sosyal yardım net 270 TL. Yol Büyükşehir Belediyesi'ndeyseniz 408 lira 18 kuruş. Toplam alınacak net maaş 3328 lira 91 kuruş. Bir günlük yevmiye net 73 lira. 29 Ekim mesaisi net 146 TL. Sendika aidatı 87 lira 87 kuruş. 1 Kasım ile 14 Kasım arası sendikalardan kıstel yem şeklinde yararlanacaktır. Gençlik Spor Bakanlığı 10. İş Kolu'nda yetkili sendika 28.02.2020 tarihine kadar TEZKOP İş Sendikası'dır. İsteyen yetkili sendikaya üye olur, istemeyen üye olmaz. Dayanışma aidatını ödeyerek sendikalardan faydalanır arkadaşlar. Ayrıca ek ödeme, giyim yardımı ve 20 yevmiye ikramiyeden kıstel yem şeklinde yararlanılacaktır diyorum ve bir işçi kardeşlerimize geçiyorum. Kredi Yurtlar Kurumu'nda 696'lı çalışan, İstanbul'da çalışan arkadaşların maaş durumu nedir ona bakalım. 1 Kasım 2020 itibariyle alacağımız haklar aşağıda gibidir arkadaşlar. 18 iş kolu TOLES TİS'ine göre arkadaşlar konuşuyorum bunu. Az önce de açıklamıştım. TOLES yetkili sendikadır. 1 Kasım ile 14 Kasım arası kıstel yem şeklinde ödeme alınacak olup 14 Kasım'da sendikal hak olarak detayları veriyorum arkadaşlar. Sosyal yardım 126 lira 56 kuruş, yol yardımı 190 lira 82 kuruş, yemek günlük net 9 TL'den çalışılan gün kadar kaç gün çalışmışsanız onunla onu çarpacaksınız arkadaşlar. Mevcut maaşın üzerine ekleyin yani kısaca. Ayrıca kıstel yem şeklinde ek ödeme 90 lira 78 kuruş, giyim yardımı 51 lira 47 kuruş, güvenlik ikramiyesi 10 günlük 978 TL, temizlik 10 günlük ikramiye 811 lira 50 kuruş. Bir diğer çalışan arkadaşlarımıza geçiyorum arkadaşlar. Bu farklı bir şehirden maaş hesabını yaptık. Bartın Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Spor İl Müdürlüğü 696 KYK ile kadroya geçen Bekar, can kurtaran işinde çalışan bir işçinin 1 Kasım sonrası alacağı maaş ve sendikal haklar şöyle arkadaşlar. Ayrıca dipnot olarak ekleyeyim. %20 vergi kesintili olacak bu alınacak maaşlar %20 vergi kesintisiyle onayladık, bilginiz olsun. Vergi durumunuz azaldıkça arttıkça bu maaş durumu da artıp azalacağını biliyorsunuz zaten. Bunu dipnot olarak ekleyeyim arkadaşlar. Brüt maaş 3852 lira, net maaş 2590 lira 12 kuruş, AGİ 220 lira 72 kuruş, sosyal yardım net 270 lira, yol küçük şehirde yaşıyorsanız 272 lira, yemek günlük net 9 lira, 20 gün çalışan 180 TL alır. Güne göre hesaplarsanız bunu, çalışılan gün kadar yemek ücreti veriliyor biliyorsunuz. Sendika aidatı 102 lira 72 kuruş kesiliyor maaştan, bu bilginiz olsun. Net ele geçen ise 3430 lira 12 kuruştur. Not. Yetkili sendika arkadaşlar 28.02.2021 tarihine kadar TEZKOP İş Sendikası'dır. 1 Kasım ile 14 Kasım arası kişisel yem şeklinde yararlanılacaktır. Bir günlük yevmiye net 86 lira 33 kuruş. 29 Ekim mesaisi ise 172 lira 67 kuruştur. Evet arkadaşlar, 4 farklı iş kolunun 1 Kasım 2020 sonrası alacağı maaşlara net şekilde detaylı bir şekilde sizlere sunduk. Bu videolara devam edeceğiz. Serimize devam edeceğiz. Kim ne alacak detaylı bir şekilde vermeye devam edeceğiz diyorum. Videomun sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimden zili açarsanız bu tarz videoların hiçbirini kaçırmazsınız diyorum. Ve diyorum ki arkadaşlar, ekranda gördüğünüz videoları izlemeniz de yararınıza olacaktır. Ve hepinize saygılarımı sunuyorum. Sorularınız varsa arkadaşlar videonun altına yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince videolaştırmaya çalışıyoruz. Yazdığınız yorumlardan yola çıkarak ekrandaki videoları izleyin diyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar.